And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
Evet. Kelim ve ben.
Oğlum gözlükleri.
Lan kamera ters ya.
Oğlum benim arabadan mı çaldın lan onu?
Benim la aldıydım ya oradan
Şuraya gitsek gözüküyor.
Ha, tamam.
dükkandan. Evet. Lanet olsun kutu açılımı videosuna hoş geldiniz. Evet, kim ne açacak abi?
Dur bir dakika verir misin?
Normalleri açacak mı ilk?
Bir dakika. İlk normalleri zaten de şundan ben sana
Normal kutuları.
Normalde
şey çıkartacağım.
Yayın başladı mı?
Aa, takıldım.
Ha. Kayıt başladı kayıt. Oğlum ne oldu? Oğlum ne oldu lan?
Tır tır tır.
<laughs> Oğlum doğru gelmemesi daha iyiydi.
<laughs>
<laughs> Tamam Ahmet aç.
Lan.
Aç işte bir tane, ne açıyorsun? Bir sürü şey var zaten.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
O ne?
Totem.
Normal mi açacaksın?
Totem ve normal izle.
Totem. yüz elli oldu
Devam et.
Dur bir dakika ne çıkacak?
ya. Totem.
<laughs>
Hayır yirmi bir mi üç mü?
üç.
Ha.
üçün, üçün biri.
Aa, uzanamıyor.
Üç tane açıyormuş bir de.
Uzanamıyor.
Abi nasıl açacağım?
Aa,
Oy.
Oo, dört tane bir de.
dört tane mi? Dört tane mi?
Dur, biri anahtar zaten.
Totem. Anahtar.
Aa.
Oğlum bu ne oğlum?
Güzel yok. Bir tane daha aç.
Var zaten altı bin özüm var benim. <laughs>
<laughs>
Oğlum ikisi de aynı. Dur.
Tamam sen bir daha aç o zaman.
Onu bir daha açın.
Dur bekle. Ha. Ta.
Güzel.
Oy.
İyi.
Güzel.
İyi.
İyi.
Ben mi açayım şimdi? Ben yirmi birden açacağım hadi.
Bozdun ya.
<laughs> Al şunu ya ama.
Bozdun ya.
<laughs> Bayağı iyi de bende var bu.
Ah lan.
<laughs>
Bozdururuz bir şey olmaz. Öz lazım.
Al Ahmet. Bundan mı açacaksın? Ne açacaksın? İstediğini aç.
on tane aç.
Totem.
Ha.
Bak. Bir hakkım daha mı oldu şimdi?
O iyi ya.
Totem mi geldi peki?
Bir hakkım daha var.
Harbiden.
Varus. Bunu bozarsın abi.
<laughs> Va- Varus yok yerde zaten.
Bir hakkın daha var hadi. Var oğlum hepsi. <laughs> üç tane şampiyona çıktı.
<laughs>
O da Zoe falan oynayamıyor mu onları?
Toteme bak.
<laughs> Oy bu
Oy.
Oğlum gü- güzel çıkıyor ya.
iyi. Ama bende üç tane Akali kostümü var.
Nasıl totem?
<laughs> Şimdi Tahir'de sıra.
Birleştiririz ya bir şey olmaz.
Ne açacaksın?
Hadi oradan devam.
Buradan mı?
Devam.
Dur. Bas.
Daha totem yok.
İyi.
Anladım abi çok iyi.
Ben dedim totem
Kötü değil bence.
Name.
Benim main'de şey var la.
nasıl kötü?
Aç da aç sıra sende.
Oyunla beraber
Name.
Hadi bunu açıyorum.
çıkan kostüm değil mi?
Amına. <laughs>
Zek geldi adam.
Neyse.
O ne lan? Onlar da mı var?
Ha. Diyor mu istediğini aç diye.
Önce bunlar bitsin ya.
Kötüden iyiye doğru.
İyi kanka bence.
Ya kostüm pen Pentakill'in serisi güzel de.
Pentakill güzel ya. Ne için? Ahmet sen de. Ne açacaksın?
Onun büyükleri sonra açarız ya.
Bunları bitirek yani.
Oğlum gözlük boğulandı lan.
Zil mi çalıyor lan? Hayır.
Bak toteme bak.
Zil mi çalıyor lan?
İzle. Oha!
Almıyor yükselti.
Yine bir şansım daha var.
Dört tane.
Allah geçtim yanlışlıkla, pardon.
Totem miydi o? <laughs>
Şu çıktı.
Ya bırak oğlum, hepsini ayrıştıracağız onların ya. Devam et. Ne açıyorsun?
Yengeç.
Madem çıkarttım aç. Uy.
Güzel abi.
Başarılı.
Tahir ne açıyorsun?
Şu kötülerden devam ya.
Kötülerden ha.
Basamıyorum buraya.
Oğlum öz çıkarın da bari bir kostüm alak oradan. <laughs> O kadar biriktirdim ben.
<laughs> Al
Bak al sana öz mavi öz.
Ben gidiyorum.
Öz. Öz gelmiş.
Daha kola koysun.
<laughs>
Totem.
Peki bu kadar bekledikten sonra
Kötü ya. Oğlum niye pentakil
Çalın.
bu kadar bekledikten sonra sanki
çıkıyor hep lan? Üç tane mi ne pent? Bir tane aç. İyi. İyi.
Allah'ım <laughs>
T F T kostümü. <laughs> Kimde sıra? Ahmet'te.
O zaman usta işinden devam.
Bir tane daha. Ya yeter artık totemle
mahvoldum.
Totemler.
bak.
Oğlum ne totem la harbiden.
Al Tahir.
Harbi al sana
Ben totem yapıyorum ya, totem çıkıyor.
pentakill olan
<laughs> Azir.
Bütün pentakil. Bende mi sıra?
mavi öz.
Ya, ver. Ver hadi. Kırmızı. Bu iyi ama ha. Güzel.
Güzel.
Can'la da hep kötü kostümler var bende. <laughs> Açılmıyor.
Büyüyor.
Ben hep en iyileri G G çıkardı şimdiye kadar bence.
Damu.
Al bakalım.
Down.
Ahmet. Atropos oyunda diyor lan.
Hop totem yapıyormuşçasına.
Hmm. Oo.
Kanlay. Güzel.
Ama katemez. Ömer'in beceremedi.
Başarılı.
Aynen. Devam.
Ömer abinin becerdiği ya.
Mavi öz istiyorum mavi de.
<laughs>
<laughs> İstiyorum istiyorum.
Master.
Son- bütün karakterleri açayım. üç
Al abi o zaman.
Bu arada Ciğer şimdi sana ne çıkacak biliyor musun?
karakteri kaldı.
Totem de.
Kazanımı.
Yolların Fatih Blitzcrank.
Güzel.
Aç.
Bence Aatrox çıkacak.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bak bizde yirmi bir anahtar var.
Aatrox. Oğlum ben bayağı da Aatrox'la ilgili bir şey görmedim.
yirmi bir anahtar var. on sekiz kutu var. Ha, hepsine yetiyor değil mi? Oluyor herhalde.
Okey okey.
on sekiz tane işte.
Anahtar fazla değil mi? Doğru. <laughs> Evet. <laughs>
Kanka bak al.
L G B T.
Blitzcrank kostümü.
L G B T.
Bu Blitzcrank kostümü bu arada.
beş yüz yirmi beş.
Lan var var. <laughs> yedi bin.
Kanka bütün kostümleri açarsın boş ver.
Al Ahmet.
Bütün kostümleri açarsın.
Ben kötüden devam. Kötüden iyi çıkarınca daha iyi oluyor.
Büyüyor.
Allah zıçıyor. Güzel ha bu.
Bu kostüm bilmiyorum da ben.
Bayağı iyi.
Ben hep yeni kostüm çıkarıyorum lan.
Bayağı iyi. Ben seviyorum onu.
Tak.
Samuray oy, oyunun ilk kostümü herhalde.
Samuray Yi.
<laughs> Ben de. Ya ver şunlar bitsin artık ya.
Bu kostüm kimsede yoktur la.
O kadar eski.
Milyo geliyor ya. Allah'ım al şunu ya.
Taktik.
Hop. Aman.
Güzel.
Aç hemen.
Geldim.
İyi.
Kristal Gül akşam.
Peki şunlardan tut çek çantası çıkaran kim olacak acaba?
Akşam.
Çıkıyor ya onlardan.
Renata'nın Glass kostümü.
Bir anda usta işine geldik.
Hop.
Blitzcrank.
İyi iyi.
Zebani Diana. En eski muhteşem.
Oğlum bunu çıkarmasaydın iyiydi ya.
<laughs>
Ondan sonra her Diana geldiğinde oynamaya çalışacak.
Diana sıçtık aslında.
Hadi oğlum. Hop. Kırmızı. Ya ama iyi güzel ya.
Bize iyi bu arada.
Yeni kostüm.
Yeni bir de.
O zaman sonuncudan bir sana kırmızı bir kostüm.
G G main.
<laughs> Harbiden benim çar çıktı.
Şimdi ne açıyorsun?
Usta işi devam ya.
Şunu, şunu bitir işte abi
Usta işi mi?
Büyükleri en sona kilitleyelim.
ha.
Aa.
A, Yusuf Lucian.
Bayağı iyi.
Harbi. Aynen.
<laughs> Yusuf'un oynadığı Lucian'ı.
Yusuf Gülsün mü?
Tak.
Şey de geldi ha. beş tane, bir tane daha kostüm
Ee.
Ee, Cin Malzahar.
çıkarıyoruz.
<laughs> Böyle, böyle bir kostüm mü varmış öyle?
<laughs> Bunun Malzahar oyuncusuyum ben bilmiyorum ne o kostümü.
Aha, rastgele kostüm kristali.
Şimdi ben bunu açacağım.
beş mi?
Ha, ihtişamlı öz çıktı. Oo, senin daha ihtişamlı özler var Ciğer.
Onları bedava verir.
He.
beş yüz daha çıktı.
Ha! Işık boğan.
Sana bir o zaman sana bir o zaman pentakil kartuş nerede lan sandıklar?
Ayı boğan. <laughs>
Ha.
İyi.
Güzel.
Gel.
Oğlum ben bu kostümü görmedim lan, bu ne?
Başarılı.
Kanka yeni kostüm işte.
Sion çıkacak ya.
Direnişçi.
Herkes sallıyor.
Bende de var bu.
Ne istiyorsun abi?
<laughs> Bilmiyorum.
Yasuo.
Yasuo mu istiyorsun? O zaman Z.
<laughs> Tak, tak bir şey bakalım. La bir kırmızı çık la. Allah belanı vermesin.
Kostüm bari çıkaydı.
Mistik.
Ya ne Lucian'mış ya.
Bu iyi. Bu iyi. Silahşörden sonra iyi geldi bu.
On beş tane daha.
yedi tane daha kutu alabiliyoruz da orada. Bitmiyor. <laughs>
Kim?
G G seviyor ya mavileri.
Benim be, be- benim Ahri'yle bir şeyim var ya.
Totem.
Oy!
Oh be. Bak öz de geldi galiba.
Başlattım başlattım.
Ve işte ihtişamlı.
Evet.
Şovlu.
Şimdik.
Evet.
Hacı Memiş. İste,
Bun, bundan ne
Ne kaldı?
istediğin
almıyorlar?
Yüze alınıyor bir şeyler bak güzel. Neyse dursun o kanka.
Dursun o.
Bence yüze kostüm al.
Bence o biriktirmek aynı.
İstediğini seç. Bunun, bu da olmayabilir.
Hmm, şundan iki tane var.
Vahşi batılı bak var.
Şundan birini açacak.
Oo, oo. Hadi oğlum.
Tutçayı çıkarsana la.
Bu.
Tutçayı çıkar.
Oğlum buradan bu nasıl çıkardın?
C baş devam eder misin C?
Bende mi sıra?
İstediğini aç.
Ben şu en son şeyi buydu. Ben bunu yeni aldım. Bunu açacağım.
Hadi bakayım.
Oo.
Oğlum Asol çıktı ya. Ama bana çıkmaz.
<laughs> Bunu açacağım kanka.
Geldi.
Oy.
Uy.
Ben de mi?
İkisi de gölge dönmeli ama fark ettin mi?
Gölge dövme.
Kıstırıyı.
İzle şimdi.
Bunu açarız kanka. Tutçayı bir çıkarın la. Güzelmiş la, bu neymiş?
Geldi.
<laughs> Bu bu asansörü şey var ya ding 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 ding.
<laughs> Bu iyi. Yemin ederim kostümüm yoktu. Bunu kesin açtım. Bak ilk bunu açtım, tamam mı?
Bu var ya bu kostüm çok iyi.
Harbi.
Bunun manevi değeri var.
Bu ne takdir beş sembolü?
Ya ondan boş ver onu.
Neyse, neyse bunu boş ver.
Tahir onu da açacak. Tahir anahtar parçacığını da aç.
Şundan güzel bir şey çıkarak artık.
Geldi.
Oy.
Güzel. Yeni herhalde.
Güzel.
Avutma.
Bende mi sıra?
Sonuncu senin herhalde. Ha bana da
Çaktırma.
İki, iki tane var.
kalıyor herhalde.
İki tane var.
Hall of Legends açacağım ben kanka. Sen de öbürkünü açarsın.
Oğlum.
Kediliği ne la?
Kedili.
Ha, Nidalee.
Nidalee oğlum.
<laughs>
Nesine?
Soğan.
Ah be Kaysa çıktıydı.
Lagün mü?
Başka bir şey
Oğlum T F T kaysa
Lagün
çıktı ya.
bu ya.
Bir saniye abi.
Hadi.
Sadece bir şeye bakacağım bir dakika.
Ya al şundan da kostüm kristali al ya. yedi tane. Ama iyiymiş değil mi? Biriktirsek mi ya? Dursun oğlum.
Bu kanka hayır.
<laughs> Şundan bak yedi tane alabiliyorum.
Dur kostümlere baksana. Bence hiç alma ya. Onu biriktir bir.
Aa oğlum yirmi beş tane daha alsam alıyorum. Yüze güzel bir kostüm abi.
Ha dursun dursun boş ver. Aşağı indir bir kostümlere bakalım.
Dursun boş ver. Şimdi bak Alistar nerede?
Kanka Alistar'ı bir bıraksana. Bir şey sadece bir şey denemek istiyorum.
Alistar'ı ilk açmam lazım. Ben var ya yıllardır ona kostüm bekliyorum. yedi seviyesi. <laughs>
Bir şey denemek istiyorum. Bir saniye. Bir dakika dur. Bir dakika. Sadece bir şey. Sen bas bunu.
Hayır bu Ahmet basacak bunu. <laughs> Bas.
<laughs>
Oy.
İyi.
O bu birleştirdiğim kostümleri gördün mü?
Şeytan Xerath.
Hep senin mainler çıkıyor.
Birleştirdiğim kostümleri
<laughs>
Harbi evet.
gördün mü?
Bu arada çok iyi Xerath lan.
Neydi? Al bakalım Tahir sen birleştir.
Nasıl denk geldi lan?
Yani en kötü.
Ben- Kanka açacaklarını bir açsana.
Kanka şunu bak.
Aynen açacaklarım diyorsun.
<clears throat> Açacaklarını aç.
Nerede Asol? Heh, bu açılacak bir kere, tamam mı?
Asol güzel. Harbi güzel.
Ya Asol'de kostüm yok bir de benim.
Kanka Master Yi'yi de açacaksın gibi bence.
Aynen o kırmızı zaten.
Mömö Alistar'ı unutma.
Nerede o Alistar'ı hemen açmam lazım zaten. Şunu bir açak da.
Online.
Bu bayağı iyi ya.
Hmm, artık Master Yi main'sin.
Oynarım bu arada. Şaka oynuyorum bu ara Ormanda Foot.
Oo.
Şaka mı?
Heh.
Normal Alistar.
Ha işte bunu açmam lazım hemen.
Ama o çok iyi. Den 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 kafa şişiriyor ya.
<laughs> Vurup dururuz. Şimdi kanka bir kez daha birleştirmeyi ben seçeyim. Tahir bas.
Kanka şu da güzel lan.
Bakacağız.
Bunu kim çıkardı ama?
Bu çıktı ya az önce.
Varmış o.
Onu kim çıkardın da ben çıkarmadım.
O bende var mı lan? Bende olanlar var mı lan?
Bir dakika. Samuray Yi'yi bir, bir gönderelim.
<laughs> Korkmam var şurada.
Korkma. Zaten varmış.
Kanka hatıra içerik falan hiç
Bunu da gönder.
Var mıymış o bende?
dinlemiyor.
Hmm.
Ne?
Ciddi.
Kesin üç tane birleştirmeden çıktı o ha.
Basıyorum o zaman.
Bas.
Tek.
Blitz bu sefer geldi. Oy.
Oğlum bu... O ne la?
<laughs> Bayağı iyi.
İyi çıkıyor bu arada.
Şimdi sıra bende mi?
Güzel çıkıyor abi.
Kanka açacağın var mı? Bir bak.
Kanka Lucian güzel ha.
Lucy. Abi silahşörü birleştiriver işte.
Açacağın var mı onu? <clears throat>
Mevcut diyor lan. He varmış bak ben dediydim sana.
Tamam onu birleştiririz.
Onları birleştir.
Onu birleştiririz.
Bu güzel kanka.
Sen açacağını aç. Ekko'da kostümün var mı senin?
Var mıydı hatırlamıyorum ki, bakmam lazım bir.
Bak. Kostümlere tıkla kanka yukarı.
He.
Yok.
Yokmuş.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Var sanıyorum ben.
Hareket ediyorsun.
Ne gülüyorsun oğlum? Oo.
Ne var başka?
Kanka.
Oy Kaysa vardı ha.
Kaysa ben hayatta oynayamam ki.
Kanka aramda A P Kaysa yaparsın kostümle.
Hmm. Neyse açayım ben yine de.
Değil mi? <laughs>
Sonuçta iyi kostüm.
Kanka güzel kostüm.
Ben oynamasam belki çar veririm, sen oynarsın.
Şey Yusuf görürse ister.
<laughs> Çar paylaşımı.
Oy la.
Yusuf görürse ister.
İddia aşaması yükseldi.
Kog'Maw Lucian koy işte. Bir şey daha koy
Bak
Kanka ver bir.
yanına.
Ver bir.
şunu koy tamam mı bir?
Dur bir dakika. Kanka sen seçtin bozdun bütün büyüyü. Bak ikidir ben seçiyordum ne güzel gidiyordu ya.
Kog'Maw'u da koy işte.
O zaman.
Ay bir dakika dur.
Ejder katili Vayne'i koy ya. Vayne'i koy Vayne'i.
Mordekaiser'ın Pentacle'ı güzel. Pentacle. Tentacle.
Ben daha.
Bu sefer çıkmazsa ciğerde bir cenabetlik olur.
Yine çıktı lan.
Oğlum ben de Yasuo'da kaç kostüm?
Deniz kurdu ya sonu.
Deniz çıkıyor.
Kaç kostüm oldu?
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Sarı dolar yedi. Hayırlı olsun.
Şimdi sıra sende oğlum. Şimdi sıra sende.
Ver kanka.
Bu neymiş la? Şu güzel bir kostüme benziyor.
Twisted Fate.
Yok yani boş ver. Şu daha güzel kanlı.
Bir saniye kanka ben bir Kog'Maw'ı alacağım.
Akali kostümü de güzel.
Bir tane senin Trundle vardı elinde olan.
He var.
Şu.
Bu ne ya?
Bir de en alttaki zebani Diana.
Şey yap. Eğer mavi koyuyorsan üç mavi falan koy. İyi bir şeyler verebiliyor o zaman.
Bu kostüm güzel. Sen bunu oynar mısın?
Morden kostümü var mı lan bende? Yok herhalde.
Zaya. Heh. Ne diyorsun?
Şampiyon mevcut değil.
<laughs>
<laughs> İşte bu üç karakterden biri o.
Akal'de üç kostümüm var dedin.
Kanka Akali main olurum belki ben.
Ben Pulsefire Ezreal'ı istemeye koydum. D J sona çıktı.
Ya bunu koyabilirsin bak. Şunu ben açmam yani.
Ayarlı yerine. İyi şeyler çıkıyor.
Bazı.
Oy ne lan?
Yeter Yasuo main olacağım şimdi he.
Oo bu bu arada çok güzel.
Bence de.
Bu kendi sen beleşe aldın bunu, ben biliyorum.
Eskilerden.
Sen beleşe aldın.
Yok bende şey var.
<laughs> Ben alamadım.
<laughs> Yok lan bana şey çıktı oradan.
Uzay serüveni.
Ahmet.
Uzay serüveni Ziggs çıktı bana.
Ben de mi?
Seçki.
Ben seçiyorum.
Oğlum şu Lucian'ı açak ya.
Tamam açacaksın aç. Ben şey, iyi bir şey seçeceğim. Oradan sana geliyor.
Lucian güzel ya.
Ruhbek Studio geliyor.
Kanka sen oradan Ahri'yi de istiyorsun gibime geldi ama bir bakıyordun az önce. Bozdurtmadın bana.
Bakayım. Ahri miydi o?
Bir Ahri vardı bir şey daha vardı ya baktı.
Bu ya. Benim Twisted Fate'te kostümüm var mı?
Kostümlere. Hı.
Varmış.
Varmış, boş ver.
Bayağı da iyiymiş.
Bu arada oğlum.
<laughs> Boş ver. Twisted Fate'i açmıyorum.
Ver abi. Hadi.
Al.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Hepsini seçebiliyor muyum?
Kediliği güzel bence bu arada.
Bence de. Ben kötüleri seçeceğim ben.
Kediliği açak ya. Kedili.
Tamam onu, onu seçmiyorum.
Ke- kediliği güzel bence bak Nidalee'nin kostümü.
Diana'yı seçeceğim.
Kedili.
Tamam. Diana'da kostümüm var zaten.
Birkaç tane bir şey, birkaç tane bozduracak hero bırakın. Kediliği falan açacağız ya.
Morde, Morde'yi oynayacağım mı?
Bence oynamaz ya.
Mor'da da var mı bilmiyorum ki kostümü.
Ama oynamaz bence Morty'yi de bilmiyorum. Gene de sen bilirsin.
Ben bilmiyorum. Dursun ya. Hepsinde bir kostüm olsun diye.
Twisted Fate'i alabilirsin. Güzel kostüm var dedik zaten.
Var var. Twisted'ı boş ver.
Ahri'den iki tane var bak. Bir K D A var, bir mi- şey var. Mistik var. Birini al.
Mystic hani lan. Mystic daha iyi ya.
Aşağıdaki
K D A'ya boş ver.
Şu mu?
K D A'yı al.
K D A çocuk şey gibi duruyor.
O da güzel abi.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
O, o içi güzel bu arada.
Buradan Ruhbek Studio gelir bu arada.
Oha.
İzle.
Oğlum var ki o bende.
D J Sona.
İkisi de var.
D J Sona.
İkisi de var bende.
<laughs>
<laughs> Özdaş Baba geldi.
Bu ne abi?
Kanka
Baba.
Şu şeyi açsana.
şimdi bir dakika onu açmak için şey lazım.
Kostümler ziyan oldu.
Öz lazım da. Neyi bozduralım?
Ahri'yi de açacağız. Onu da açacağız. Mor'da de kostüm var mı? Ahri, Mor'da kemi şeye baksana. Bak Ahri'ye bir bakak.
Kim?
Ahri'de yok.
Tamam. Morde'ye bak.
Mor de yok.
<coughs> Yok.
Bir de şeyle Nidale, he Nidale Kemil diyorum.
Kemil. Nidale.
Üçünde de yok.
Tamam tamam.
O üçünü açacak.
Tamam kanka o zaman şöyle yapacaksın. Dur gerisini bozduracaksın hepsini açmak için.
Bak bunda kostüm var. Bunu boz. Ne oldu la?
Ben böyle bakınca gülesim geliyor.
Tahm Kench mi la o? Şu aşağıdaki.
Kanka bir de bu var daha ya.
O iyi he.
Kanka ben şunu bir açayım. Bu bir hoşuma gitti benim.
Aynen. Ya şu Akali'de kostüm var da.
Kanka bozduracaksın onları artık. Özün kalmadı. Öz var öz var dedin kalmadı. Bak şimdi. Sayıya bak.
Katayı boz ya. Katayı oynayamıyorum zaten.
Aa dur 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 dur.
He bunlar var la.
Toteme ne gerek var kanka?
Ben kaçtım kaç kere.
Anam.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bizim dönerleri unutmayalım.
Ne bu? Zaya. Kanka Kaysa'yı at ya.
Ben de biraz dinleneceğim. Ayağımın arkana.
Kai'Sa ile Kata, Kata'yı da at.
Bence Katarina'ya atalım. Hı hı.
Tahm Kench'i oynarım ben. Ben support oynuyorum ya. İlk önce onu aç. <laughs> Açacaksın.
Ha bin elli oldu. Ne istiyorum dedin?
He, Tahm Kench kanka. O iyi.
Bu kostüm güzel bu arada.
Hmm.
Buradan ses geliyor.
Sonra Akali'de var kostüm. Onu da ayrıştırabilirsin. Ya da şey yapak ya. Gerisini birleştirsek mi? üç, altı, sekiz olmuş.
Kanka bir dakika, burada şey var değil mi? Bak. Nerede o? Ee, nerede, neyi açacaktık lan?
Akali aman Ahri'yi açak kanka.
Tamam o zaman özü bir şekilde biriktiririz. Biz iki tane daha birleştirelim, Ahri kalsın.
Tamam.
Ekstra kostüm çıkar kanka.
Tamam. Ahmet totem yap.
Seç kanka.
Yapıyorum. Hangisini birleştireceğim? Hepsini birleştirebiliyor musun?
Oğlum adamlar aramadı bizi tabii.
Janna'da var kostüm zaten.
Unuttular da.
Ahri hariç hepsini bırak abi.
Fiora'da da var.
Ah- Ahri'ye hayır onu.
Bunu zaten oynamam. Akşam
Aslında güzel kostümler de. Oğlum buradan sarı verir, turuncu verir.
Vur!
Ne?
Geldi. Ruh Studio.
İyi.
Cin seviyorsan iyi.
İyi. Şimdi oynuyorum. Peki.
Sarı dolar.
Morde de dursun ya. Ben onu açarım bir ara.
Hayır.
Sen ü- diğer üçünü birleştir.
Hayır.
Ahri ile Morde kalır.
Bak bunu buraya koydum koydum. Bunu çıkarttım bunu çıkarttım. Bunu bir daha koydum. Bunu çıkarttım bunu çıkarttım. Bunu bir daha böyle böyle hop. Videoyu kapatak burada. <laughs>
Ya az önce bozdurduk ama.
Oğlum az önce lan bunu atıyoruz atıyoruz geri geliyor bu ama.
Kanka o seni sevdi, yapacak bir şey yok.
Bozuk.
Geldi.
Neyse.
Kanka şimdi bak şunu yapmadan olmaz. Bir saniye. Bak sakin ol.
Şuradan.
Dur. Ha.
Bu ne? Bu da mı çıktıydı?
Ha bu da var Mystic Xerath.
Ha, bu, bu? Ha, bu değil. Bunu ben
Bu değil kanka. Bak. Kostümlere bak aldım.
beş on beş tane kostüm almışız ama. altmış liraya.
<laughs>
<laughs> Biriktirdim ama. Toplam yüz dokuz olmuş la.
Simge de geldi.
Simge geldi. Kullanayım mı bunu?
Güzel.
Yeter.
Güzel. Adamlar bizi aramadı.
Geliyor mu?
Ciğer gelmiyor herhalde.
Yemek söyledik hala gelecek ya.
Kapatmış olabilirler mi?
Ararlar kapatıyoruz diye.